Eğer sen Müslüman olacaksan hiçbir kaybedecek bir şey var mı acaba? Yok, kazanacaksın yani. Japonlar bunlar hesapları iyi yapar yani. Onlar çok akıllıdır. Zaten akıllı insan Müslüman olur. Buna şüphe yok. Yani Japonlar akıllı ise Müslüman olur yani. <laughs> Yani hem de şey, ama bu biraz şaka ama espri de değil aslında. Yani ciddi söylüyorum çünkü yani mesela Japonya'daki Japonların yani mesela geleneksel edepleri, toplum ahlakları, disiplinleri İslam'a hiçbir aykırı bir şey yok. Tanışma imkanı yok o yüzden. Bir de imaj farklı ya, yani İslam böyle özellikle medya üzerinde teşekkür edilen imajlar farklı olduğu için yani İslam'a böyle akses yok yani. Müslüman olan Müslüman ile tanışması lazım. Yani doğru bir şekilde İslam anlatan biriyle, bir bilgiyle tanışması lazım.